Şöyle bir durup düşünelim. İçinde yaşadığımız bu çağın en belirgin ama belki de üzerine en az konuştuğumuz özelliği ne olabilir? Galiba hepimiz cevabı içten içe biliyoruz. Kendimiz için yaşıyoruz. İşte bu analizde bu basit gibi görünen ama aslında çok derin sonuçları olan fikrin köklerine ineceğiz ve hayatlarımızı nasıl şekillendirdiğine birlikte bakacağız. İşte bakın, bu söz var ya, modern insanın durumunu belki de en iyi özetleyen teşhis bu. Durup düşününce ne kadar da sarsıcı bir iddia, değil mi? Kendimiz için yaşayalım derken farkında olmadan neleri feda ediyoruz, asıl kendimizi nasıl kaybediyoruz, bunu bir düşünün diyor. Yani bu sadece bir cümle değil, adeta modern ruhumuzun bir röntgeni. Peki ama nasıl oldu da bu hale geldik? İşte ilk durağımız benliğin çağı. Zaman bizi nasıl bu kadar kendi içimize hapsetti? Ayna bir zamanlar sadece bir yansıma aracıydı, şimdi ise bir kader olmuş durumda. Gelin bakalım evrenin merkezinden kendi küçücük evrenlerimizin merkezine nasıl sıkışıp kalmışız? Bakın bu karşılaştırma her şeyi anlatıyor aslında. Bir yanda Descartes'in o meşhur sözü, düşünüyorum öyleyse varım. Diğer yandaysa modern çağın sessiz ama güçlü mottosu, sahip oluyorum öyleyse varım. Ne kadar büyük bir değişim, farkında mısınız? Varlığımızın tanımı değişmiş. Artık ne düşündüğümüzle değil, nelere sahip olduğumuzda, neyi tükettiğimizle var oluyoruz. Bu gerçekten de tarihin en büyük kırılmalarından biri. Peki bu sahip olma hali bizi nereye götürüyor? Nietzsche, Tanrı öldü dediğinde ortaya çıkan o devasa boşluğu biz yeni bir tanrıyla doldurduk. Kendimizle, benle. Ama bir farkla. Bu yeni tanrı bir şeyler yaratan değil, sürekli tüketen bir tanrı. Sonuç, kozmik bir yalnızlık. Düşünsenize, milyarlarca insan var ama her birimiz kendi benliğimizin yankı odasına hapsolmuş, yapayalnızız. İyi de bütün bunlar sadece felsefi bir gevezelik mi? Yoksa işin bir de biyolojik boyutu var mı? Bilim ne diyor bu konuda? İşte şimdi sosyal beynimizin derinliklerine inip bilimin bu konudaki şaşırtıcı kararına bakacağız. Yani doğamızın bize ne fısıldadığına. Nörobilimin söylediği şey o kadar basit ve o kadar derin ki, diyor ki tek başına bir nöronun hiçbir anlamı yoktur. Anlam nerede biliyor musunuz? İki nöron arasındaki o küçük boşlukta, o bağlantıda, yani sinapsta. Ve işte en vurucu kısım bu sadece beynimiz için değil, bizim için yani insanlar için de geçerli.
O zaman şu soruyu sormak zorundayız. Madem bireyler birer nöron gibi, o zaman bir toplumun sinapsları, yani insanlar arasındaki bağlar koptuğunda ne olur? Cevabı galiba hepimiz hissediyoruz, değil mi? O modern hayatın içindeki anlamsızlık, o kalabalıklar içindeki yalnızlık.
Aslında bu dert çok yeni değil, biliyor musunuz? Yani modern dünyanın icadı falan değil. Yüzyıllar öncesinden büyük düşünürler bu tehlikeye karşı bizi uyarmışlar. Şimdi gelin tarihin derinliklerinden gelen o bilgelik korosuna bir kulak verelim. Mesela Aristoteles ne kadar basit ve ne kadar net söylüyor bakın.
Topluluk olmadan insan olamaz. Yani diyor ki insan olmak dediğimiz şey bir topluluğun içinde anlam kazanır. Biz o bireysellik peşinde koşarken topluluğu unuttuğumuzda aslında insanlığımızdan bir şeyler eksiliyor. Gelelim Dostoyevski'ye. O işi bir adım daha ileri ahlaki bir boyuta taşıyor. O herkes herkes karşısında suçludur derken ne demek istiyordu aslında? Hepimiz birbirimize görünmez iplerle bağlıyız ve yaptığımız her şey herkesi etkiler demek istiyordu. Ama biz ne yaptık? Bu fikri aldık, tam tersine çevirdik. Kendi çıkarıma hizmet ediyorsam masumum. İşte bu tehlikeli bir masumiyet. Başkalarına karşı tüm sorumluluklarımızı unutturan bir yanılsama. Heidegger'e göre ise var olmak demek zaten en başından başkalarıyla birlikte var olmak demektir. Ama bugün ne hale geldik? Karşımızdaki insan, yani öteki, artık kendisi olarak var değil. O, bizim için sadece kendi egomuzu parlattığımız, kendi kendimize hikayeler anlattığımız ve onay beklediğimiz bir yüzey, bir ayna, başka bir şey değil. Peki bütün bunların sonucu ne? Şimdi işin en can alıcı noktasına geliyoruz. Etik nasıl yok oluyor? Ötekini kaybettiğimizde bunun gerçek hayattaki sonuçları neler? Etiği genelde bir kurallar listesi sanırız, değil mi? Ama aslında çok daha derin bir şey. Bakın bu tanım ne kadar güzel. Etik, benle öteki arasındaki o incecik çizgide, o sorumluluk alanında yeşerir. Peki o aradaki çizgi silinirse, o boşluk kapanırsa ne olur? Etik de ölür. İşte o kadar. Emmanuel Levinas bu fikri o kadar güçlü ifade ediyor ki, ötekinin yüzü bana sorumluluk yükler. Yani diyor ki bir başkasının yüzüne baktığın an, onun insanlığını gördüğün an etik başlar. Sorumluluk o an doğar. Peki bir soru. Biz artık birbirimizin yüzüne ne kadar bakıyoruz?
Bu felsefi lafların gerçek hayattaki karşılığı ne diye sorarsanız, işte cevapları her gün yaşadıklarımızda. Şehirler tıklım tıklım dolu ama ruhlar bomboş, ıssız. Sokaklarda, metrolarda birbirimize çarpıyoruz, omuz atıyoruz ama asla temas etmiyoruz, değil mi? Bir zamanlar bütün insanlığın ortak sesi olan sanat artık sadece benim kişisel hikayem oldu. Biz diye hep birazdan söylenen şarkılar gitti. Yerine sadece benim çalma listem geldi.
Peki tamam, tablo biraz karanlık görünüyor. Ama buradan bir çıkış yolu yok mu? Son bölümde işte bu umut dolu alternatife bakacağız. Verdikçe büyüyen o ateşe.
İşte bütün meselenin kilitlendiği yer burası. En başta ne demiştik? Sahip oluyorum, öyleyse varım. İşte ona karşı en temel itiraz bu cümlede. Varlık, alınıp satılan, tüketilen bir mülk değildir.
Ve şu benzetmenin güzelliğine bakın. Diyor ki, varlık paylaşıldıkça çoğalır. Tıpkı bir ateş gibi. Bir mum başka bir mumu yaktığında kendi ışığından bir şey kaybeder mi? Hayır. Tam tersi, ışık çoğalır, aydınlık artar. İşte gerçek varoluş da böyle bir şey. Sahiplenerek değil, paylaşarak, bağlanarak büyüyen bir şey.
Sonuç olarak bütün bu analiz bizi tek bir yol ayrımına getiriyor. Ve bu sadece felsefi bir seçim değil, varoluşsal bir karar. Ya hep birlikte var olacağız ya da her birimiz kendi köşemizde tek başımıza yavaş yavaş hiçleşeceğiz. Seçim bizim.